Sevda Akçay, Herbalife Aktif Yaşam Koçuyum. Evliyim, iki çocuk annesiyim, İstanbul'da yaşıyorum. 5 yıldan beri Herbalife Aktif Yaşam Koçluğu yaparak onca insanın hayatına dokunarak çok güzel sonuçlar alıyorum. Bugün size hangi konuyla geldim biliyor musun? Herbalife Aktif Yaşam Koçu ne yapar? Veya koçluk nedir? Bugün size bu konuyla geldim. Koçluk nedir? Birebir takiptir. Kişiyi ilk önce birebir görüşmeyi yaparız. Görüşmeden sonra kendisini analizinden sonra gruba alırız. Grupta hangi ürünleri tüketecek ve ürünleri nasıl hazırlayacak ve detayları veririz. Birebir takip olur burada. Kişi gruba girdikten sonra gün içinde ne kadar protein alacak, ne kadar su tüketecek, nelerle karşılaşacağını, yemek porsiyonlarını, günde ne kadar su tüketimini birebir takip yaparız. Bu takipten sonra kişi 3 gün boyunca hem ürün kullanma şeklini anlatırız, hem ürünü kullandırırız, gün içinde ne kadar protein alacağını, su alışkanlığını ediniriz. 3 gün sonra kendisine sorarız, kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Kişi ürüne başladıktan sonra yavaş yavaş vücut üründen sonra kilo akışına başlar, kendisini iyi hissetmeye başlar, koçuna duygularıyla kendisinden bahsetmeye başlar. Burada koç sabahtan akşama kadar kişiyle birebir ilgilendiği zaman hem hoşuna gider hem de çok güzel sonuçlar alır. Kendisini sonucundan sonra olduğuna grubunda tebrik eder. Sıkıntıları olduğu zaman özelden konuşarak sonuçlarını, sorunlarını çözer, kendisini iyi hissetmeye sağlar. Yani koçluk nedir? Bir insanın güzel bir şekilde ürünü kullandırmak, sonuç almak, takip yapmak, takipten sonra porsiyonlarınla beraber nasıl yiyip nasıl içeceğini öğretmek, beslenme düzeni bizim için çok önemlidir. Arkadaşlar sadece ürün değil, ürün, ilk önce koç, ardından ürün kullanımı, beslenme düzeni, su alışkanlığını, bunun yanında bir de koçu koyduğumuz zaman birebir takiple beraber kişi çok güzel sonuç alır. Koçluk nedir? Birebir takiple beraber gittiğimizde kişiye sonuç aldırmaktır. Bunlar bizim için çok önemlidir. Ürün her tarafta vardır ama koç olmadan ürün kullandığımız zaman sonuç alamayız. Koçluk birebir takiplik bizim için budur. Sorularınız olursa özelden ve kanalımdan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Beni takip ederek diğer videolarımla beraber sizinle beraber izliyorum.